Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoyu kapattıktan sonra, yani part 3'ü kapattıktan sonra ben birkaç tane daha şey ekledim. Bu bir kolonya. Üstünde niye Güneş yazdığını sanmayın. Bir arkadaşımın teyzesinin çocuğu oldu. Adı da Güneş. Arkadaşlar, bir tane Cold Mix ekledim. Geçiş aylarında, yani mevsim geçişlerinde burnum çok akıyor ve kışta balgamım da oluyor. O yüzden genzimi açıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de karşınızda tatlı mı tatlı, tatlı mı tatlı Scarlett. Bu da benim peluş oyuncağım. Bir daha. <laughs> Şimdi de abur cuburları hazırlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, mutfaktayım şu an. Abur cuburları bunlara koyacağız. Şunu açayım. Ben bu aralar gonga çok taktım arkadaşlar. Şöyle gongumuzu koyalım. Şunları da yememişim. O yüzden bunları da böyle koyuyoruz. Böyle. Panı kapatalım. Arkadaşlar, buna da leblebimi koyacağım. Koyup geliyorum. Arkadaşlar, doldurdum. Ben bazen böyle leblebileri kaşıkla yemeyi seviyorum. O yüzden böyle bir tahta kaşık. Arkadaşlar, böyle peynirli çubuklar. Evet arkadaşlar. Şunları böyle koyalım. Ama normalde böyle koymayacağız arkadaşlar. Depoma koyacağız. Yani buraya. Arkadaşlar, burada örtünün olma sebebi bu. Böyle koyalım. Bunları da aynı şekilde buraya koyuyoruz. Son olarak kaşık kaldı. Zaten bunu da şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Bir tane de böyle Crux aldım arkadaşlar. Sade. Bunu da buraya koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, buraya da suyumu koydum. <laughs> Buraya bir tane de el kremi koydum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.